Bir Dünya Oyuncak'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir slime videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu kez sadece 3 malzeme kullanarak bir slime yapmayı deneyeceğim. Bu 3 malzemeden şu iki tanesini, yani persil sıvı deterjan ve yüz yıkama jelini daha önce hiç kullanmadım. Denemedim yani. Bakalım nasıl olacak. İlk kez deneyeceğim arkadaşlar. Tutkalı zaten her slime'da kullanıyorum. Kullanacağım malzemeleri gördünüz. Borakslı su yok, Renu yok. Deneyeceğim bakalım olacak mı? Bu bir deney videosu olsun. Ve karıştırma kabım ve karıştırıcım. Hemen yapmaya başlıyorum. Her zamanki gibi önce tutkaldan başlıyorum. Karıştırma kabıma bir su bardağı tutkalı ekliyorum. Tutkalın üzerine yüz yıkama jeli ekliyorum. Kaç fıs yapacağımı sayalım arkadaşlar. Çünkü ölçüm yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Şimdi yüz yıkama jelini ve tutkalı karıştırıyorum. Greyfurtluymuş galiba. Greyfurt koktu. Evet. Greyfurtluymuş arkadaşlar. Muhteşem güzel koktu. Bir işe yaradı mı? Bilmiyorum. Kokusu hariç şu anda hiçbir işe yaradığını söyleyemeyeceğim. Kokusu gerçekten çok güzel. O zaman ne yapıyorum? Şu deterjanımı da bir dökeyim artık. Ne olacaksa olsun. Wow! Orada neler oluyor? Arkadaşlar. Şiddetle tavsiye edebileceğim bir slime olacak galiba. Bakın arkadaşlar, hiç karıştırmıyorum bile. Şaşkınlıktan elim karıştırmaya bile varmıyor. Sadece hayran hayran bakıyorum. Vay be. Şu arkadaşlar, kullandığım deterjan bu. Yani daha ben bununla çamaşır bile yıkamadım. Slime yapmak için almıştım ama aylar önce. Yeni değil. Kısmet bugüneymiş. Harika bir şey oldu. Boraks yok. Borakslı su yok. Renu yok. Şahane bir şey oldu. Galiba biraz daha deterjan eklemem gerekiyor değil mi? Yoksa yüz yıkama jeli mi eklesek? Ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Yani bir şey daha istiyor bu, evet. Ama o istediği şey kesinlikle borakslı su değil. Renk yok. Renk de katmadık arkadaşlar. Ben en iyisi biraz karıştırayım bunu. Belki karıştırmak istiyordur. Koku inanın baş döndürücü arkadaşlar. O kadar güzel ki.
Bakın kendi içinde köpürüyor. Bana çok kızmış olmalı. Ben çamaşırları temizlemek için üretildim. Senin eline oyuncak olayım diye üretilmedim ki. Sanki öyle mi diyordur sizce arkadaşlar? Bakın nasıl köpürdü. Renk muhteşem. En sevdiğim renklerden. Lila. Ama şu anda bu slime çok da güzel bir gelecek vaat etmiyor. Bir şey eksik. Tabii ki o deterjandır. Başka ne olacak? Bu kadar olduğuna göre ki bunun şu şekilde gelmesinin sebebi bence deterjan. Yani bu yüz yıkama jelinin hiçbir esprisi yok. Bir su bardağına bir kapak dolusu persil eklemiştik. Yarım daha ekleyelim. Şu. Yani ne oldu? 1,5 kapak. Bir su bardağı tutkala 1,5 kapak persil eklemiş olduk. Sonucu birlikte göreceğiz. Daha önce deneyenleriniz eğer beni izliyorsa gülüyorlardır arkadaşlar. Sanki bu kez olacak gibi arkadaşlar. Eldivenli olmama rağmen harika bir dokuyla karşı karşıyayım. Serin, yumuşak, esnek, bol sesli. Bakın. Hayretler içindeyim arkadaşlar. Çok şaşırdım ve acayip mutlu oldum. Hani boraksız, renüsüz slime olur mu hiç derdim. Bu yüzden guargam aldım ama henüz deneyemedim korkumdan olmaz diye. Ama boraksız da oluyormuş. Hem de muhteşem bir şey oluyormuş. Of, çok güzel arkadaşlar. Renk harika. Kıvam o kadar güzel ki arkadaşlar. Tam istediğim gibi. Yani boraksla yaptığım zaman mutlaka bir banyo gerekiyordu biliyorsunuz. Hep fazla kaçırıyordum. Ama bu persil bir harikaymış arkadaşlar. Bundan sonra boraks yerine kullanabilirim. Zaten verdiği renk ortada harika. Boya kullanmadık. Deterjanın kendi rengi. Ben bunu oynamaya doyamam arkadaşlar. O kadar güzel ki. Köpük köpük. İsteyen varsa gönderebilirim. Bakın söylemedi demeyin. Elimde eldivenler varken hazır steril bir şekilde yapmışken istiyorsanız size gönderebilirim. Kendime koleksiyon için şu kadar ayırsam yeter. Kalanını size göndereceğim. Tabii ki eğer istiyorsanız.
Hiç bu kadar güzelini görmedim arkadaşlar. Harika. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen cevaplarınızı yazın arkadaşlar. Keşke görüntüyle birlikte size kokuyu da gönderebilsem. O kadar güzel kokuyor ki. Lila renginde harika bir slime'ım oldu. Ya bir slime hiç kokmaz mı arkadaşlar ya? Bu metrelerce uzayabiliyor. Açıkçası ilk kez bu kadar güzel bir slime oldu diyebilirim. Hani bu kıvamda. Hiç kokmuyor. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bakın gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ta kapıya kadar vardım ama hala kokmuyor. Uzuyor hala. Evet arkadaşlar, Persil sıvı deterjan ve yüz yıkama jelinden yaptığım slime işte böyle oldu. Ben çok beğendim. Sizin fikriniz ne? Ne düşünüyorsunuz? Eleştirilerinizi, önerilerinizi, fikirlerinizi, canınız ne isterse yorumlara yazın arkadaşlar. Beni orada yalnız bırakmayın. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.